Merhaba çocuklar. Bugün size ağaç dallarından yapacağımız çerçevenin ölçüsünü anlatacağım. Daha sonra da bazı birkaç uygulamamız var. Onları da hemen size göstereceğim. Bugün derste yapmış olduğumuz ya da derste kaçıran olan arkadaşlarınız için ya da tekrar yapmak isteyen arkadaşlarınız için şöyle başlıyoruz. Öncelikle bizim kullanacağımız çerçevemizin ölçüsünün iç fotoğraf ölçüsünün on üçe on sekiz ebatlarda standart bir fotoğraf ölçüsü olacağı için e, cetvelimizde e, bunun ölçüsünü size göstereceğim. E, çerçevemizin kalınlığı beşer santim e, kalınlığında olacak. Dış çerçevesi beşer santim. İçi de on üçe on sekiz olacak. İsterseniz hızlıca vakit kaybetmeden hemen nasıl ölçü aldığımıza başlayalım. Karton, koli, mukavva, kağıt, kolay kesebileceğiniz bir e, malzemeyi kullanıyorsunuz. E, söylediğim gibi ilk önce sol tarafa dayalı bir şekilde cetvelimi beş santimden ölçüsünü almaya başlıyorum. İlk önce beşe bir nokta koydum. Herhangi bir yerinden birkaç tane ölçü alacağım ki sağlamasını doğru yapmak için. Evet. Ölçülerimi koydum. Şimdi cetvelimle düz tutup noktaları birleştiriyorum. Boydan boya çizdim. Şimdi isterseniz üst taraftaki çerçeveyi de yapalım. Onun için de çocuklar üstten yine sıfıra, üst tarafa getiriyorum sıfıra ve beş santim ölçümü beşe noktayı koydum. Bir ölçü daha alacağım şimdi. Evet. Şimdi bunu da yine noktaları birleştirerek, normalde yirmi üç santim uzunluğu olacak ama ben şöyle otuza kadar getireyim cetvelimle. Normalde yirmi üç santimde aslında bitecek. Şimdi dilerseniz bu ölçüyü aldıktan sonra hızlıca hemen diğer yirmi üç santim ölçümüzü de almış olalım. Şimdi cetvelimi çocuklar ee, sıfıra koyduktan sonra beş, isterseniz şöyle yapalım. Evet. on üç on sekiz olacağı için sıfıra koydum. on üçe bir nokta koydum. Ve beş santim tekrar bir ölçü ölçüyorum. Yani cetvelimle sağlamasını yapıyorum. Böyle yaptığım zaman evet on üç, beş, on üç, beş, on üç daha on sekiz yapıyor. on sekiz, beş daha yirmi üç yapıyor. Yani ölçülerimi doğru almış oluyorum. Şimdi hemen buradan bir ölçü daha alıyorum.
Yine sıfıra dayadım. Neydi? beşte vardı. on sekiz ve yirmi üç. Değil mi? Noktalarımız vardı. Bir de şuradan bir ölçü alıyorum. Ölçümüz şaşmasın. Yine beşte çizgimiz. on sekiz ve yirmi üç. Şimdi noktalarımızı birleştirdiğimizde çerçevemizin diğer tarafı da çıkmış oluyor. Bunda dediğim gibi kağıdı sonuna kadar çizebilirsiniz ama zaten sonuna kadar kullanmayacağız, keseceğiz. Şimdi bunu da yaptıktan sonra geldik alt tarafa. Yani yirmi sekiz yirmi üç santim toplam uzunluğumuz ve yirmi sekiz santim de yüksekliğimiz olacaktı. Bu uzunluğumuzun toplamı yirmi üç santim çocuklar. Şimdi bu toplam uzunluğumuz da yirmi sekiz santim olacak. Yine beş santim buradan ölçüyorum. Ee, on sekiz santim ölçeceğim. Yine sıfıra koydum beşten sonra. on sekiz santim işaretliyorum. Ve beş santim daha buraya işaretimi koymuş oldum. Yani toplam uzunluğumu kontrol ettiğim zaman yirmi sekiz santim olmuş oluyor. Ee, tekrar bir sağlamasını yapalım. Sıfırdan beş santime çerçevemiz oldu. İç ölçümüz on sekiz olacaktı. beş, on sekiz daha yirmi üç yapar. beş santimde çerçevemizin kalınlığı yirmi sekiz yapar. Yani bir ölçü daha almak gerekirse, buradan almamız gerekirse, evet, yirmi üçe bir nokta koyuyorum ve yirmi sekize bir nokta koyuyorum. Şimdi bu iki noktayı birleştirelim çocuklar. Çerçevemizin iç tarafı ne olmuş oldu? Tamamıyla kalınlığıyla beraber çizmiş olduk. yirmi üç santim bu uzunluğumuz, yirmi sekiz santim bu uzunluğumuz, on üç santim iç genişliğimiz ve on sekiz santimde, e, dik olan tarafımız. Şimdi maket bıçağı yardımıyla bunu ben kesiyorum çocuklar. Dikkatli bir şekilde bu kesme işlemini ailenizden yardım alabilirsiniz çocuklar. E, makas kullanabilirsiniz. Ya da maket bıçağı, ama maket bıçağı lütfen aile bireylerinden yardım alarak. Evet. Bu parçamı ayırdıktan sonra bu kullanmıyorum artık, bu parçayı kullanmamak üzere kenara kaldırıyorum. Evet, bu parçamı iç kısmını da bu şekilde İç kısmını da bu şekilde düzgün bir şekilde kesiyorum. Dediğim gibi kesme işlemleri için lütfen aile bireylerinden yardım isteyiniz. Evet. Evet, iç parçamı da bu şekilde kesmiş çıkarmış oldum. Şimdi bunu nasıl süsleyeceğiz? Dediğim gibi kullanacağımız ağaç dallarımızla bunları yapıştıracağız. Ben sıcak silikon kullanıyorum. Kullanırken, yapıştırırken. Sizler de arzu ederseniz yine sıcak silikon kullanabilirsiniz. Şurada örnek veriyorum. Bir tanesini yapıştırayım. Bu şekilde sıcak silikonu kullanarak dal parçalarını, irili ufaklı dal parçaları kullanabilirsiniz. Ben şimdi size birkaç örnek göstereceğim. Bugün gündüz derslerde yaptığımız bazı örnekleri göstereceğim. Daha tam bitmediği için bunları tamamlayacağım. Örnek veriyorum. Böyle bir dal kullandım. Böyle bir şey kullandım. Burada mesela farklı ağaç dalları ve de ağaç dal tipi özelliklerine göre örnek veriyorum. Mesela böyle bir dal parçası kullanabilirsiniz. Hatta bunu süslemek için yine doğadan bulmuş olduğunuz e, kozalakları kullanabiliriz üzerine. Hatta daha farklı farklı dekoratif desenler kullanabiliriz bu şekilde kozalaklarla. Ve en son bunu spreyle boyadıktan sonra çalışmamızı da bu şekilde bitirmiş oluyoruz çocuklar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.